Arkadaşlar bugün sizlerle adı neydi?
Yanımda Yusuf var benim.
Brawl Stars.
Brawl Stars yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Oynayacağız yani. Yapacağız ne alaka?
Ne oynuyoruz şimdi?
Ne bileyim.
Ne istersin bakayım ben.
Şey. Ne olur.
Nakavret oynayalım mı?
Ben girdim bile oyuna.
Yusuf beni kandıramaz.
En sevdiğim oyun bu.
Temizlik oynayalım mı temizlik? Bak bir sürü var temizlik şu.
Temizlik ne?
Çok görevim var. Grifle mi oynayayım ben?
Hangisi temizlik?
Ben Grifle oynayacağım arkadaşlar.
Şu an ben temizlikle oynuyorum.
Temizlik tamam. Okey ver.
Temizlik şu boz değil mi?
Arkadaşlar bir el ben oynayacağım, bir el Yusuf. Bir el ben, bir el.
İnşallah boz çıkmam. Hiç sevmiyorum boz çıkmayı. Boz çıkınca kaybediyorum oyunu. Allah'tan boz çıkmadım.
Ben de arkadaşlar şarjda oynuyorum. Bakın sizin için ne yapıyorum ya. Bir aralar senin ismin değişikti sanki Yusuf.
Evet.
Neydi ismin?
Hileci. Yani neydi? İp, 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 ip.
Eski ismin. Bir kişi öldürdüm.
Nasıl öldürdün?
Hani arkadaşlar ip atlarız ya.
Ben bunu hiç öldüremiyorum.
Hani arkadaşlar ip atlarız ya, o ip yani.
Öldüm. Ama bana bu karakteri zorla seçtirmeseydiniz. Görüyor musunuz?
Ya hayır ya, görev yapabilirdim.
Sabahtan beri ölüyorum.
Sadece biz videonun başlangıcında seç dedik kardeşim.
Çok çok. Bayağı dediniz. Resmen bayağı dediniz. Robota dönüşürken 2 saatte dönüşüyorum.
Robota dönüşür kendini.
Aynen. Öldüm.
Şu koltuğu ben bir geberteyim arkadaşlar, geliyorum.
Yemi oldum onların. Yemi oldum ya. Aha 2 saat dönüşüyor.
İnanmıyorum. Onlar altılar.
Vurayım mı? Tokat atayım mı? Tokat atacağım. Neredesiniz? <laughs> Tokat atacağım.
Çok komik. Yusuf çok komik.
Tokat! Öldüm.
<laughs> Yalnız biz 7'ymişiz, onlar 8. Çabuk olmalıyız. Kazanmalıyız.
Ben oynamayacağım.
Ölmeyin. Yenilgiye bir puan kaldı kardeşim.
9 oldular.
Yusuf ölürsen gebertirim seni.
<laughs> Öleceğim belli.
<laughs> Yusuf ölüyorsun.
<laughs> Aa, öldüm.
Ben sadece 3 kere öldüm. Eyvah. Yusuf'a derken galiba ben öleceğim arkadaşlar.
Yusuf öleceksin. Kaç canın var belli değil.
Eyvah, yanlış attım ultiyi. <gasps> Kazandık.
Aa!
<laughs>
Yanlış attığına rağmen kazandık.
Galiba benim sayemde.
E ben karakter değiştireceğim ya. Bana ne?
Ben burada Elif'i Yusuf zannediyorum. Canını az diyorum Yusuf'a.
<laughs> Aa!
Paran oldu Yusuf.
Melek'te sıra arkadaşlar.
Biliyorum.
Melek oynuyor.
Sırayla oynuyoruz arkadaşlar.
Para.
Kötü oynuyorum diye kızmayın. Biraz oyunu unuttum arkadaşlar.
O an Melek kazanır.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar beni gerçekte tanısanız var ya.
Çok komik olur.
Yani beni görenler bana gülüyor.
Telefonu elinden hiç bırakmaz. Telefonu elinden hiç bırakmaz.
Aynen.
Var ya geberteceğim oğlum seni.
Böyle bakar. Hadi.
Geberteceğim.
Anında savaştılar.
Yapmak istediği şeyi anında yapar.
Evet, ben az önce bir video izledim. Onun aynı şeyini yaptım. Şey yaptım. Bir tane hediye kutusu diye bir şey vardı. İçinden bir şey çıkıyordu. Onun aynısını yaptım. O videoyu kim yaptıysa Allah ondan razı olsun. Galiba onlar Türk değil. Ama olsun, Allah razı olsun.
Aa, öldürdüm. Ama ben öldüm.
Ya
Bakın bombam geliyor.
Melek.
daha bir tane bile öldüremedik.
3 tane, 4 tane öldürmüşsünüz. Daha ne öldüremediniz?
Onlar 5.
E ne olacak? Anam 6 oldular.
Öldürdüm.
O an Yusuf ölür.
Aa.
Anam 7 oldu onlar. Aha 8 oldular. Sizi geberteceğim eksi yerseniz. Ne yapıyorsun? Ne biçim oynuyorsun Melek?
Oynuyor musun?
Ya Yusuf sen oynuyor musun?
<laughs>
O ne öyle?
<laughs> Oynuyorum.
Penny'yle niye oynuyorsun çocuğum?
Ne yapayım, karakterim yok.
Ay yazık yavrum. Ben de...
Bomba.
5 olduk, onlar 9 oldu.
Anam ne kadar çok olmuşsunuz ya. Daha az olsaymışsınız.
Hiç sevmedim bu oyunu. <laughs>
Bence güzel. Ben karakterim değil.
Ben Evi ile oynayacağım arkadaşlar. Var ya, sinir oldum ya. Sonunda.
Yusuf kıskanır. <laughs>
Gıcık.
Arkadaşlar bakın, hem Yusuf'un kanalına çekiyoruz hem benim kanalıma çekiyoruz.
Ona göre like atın. Yorumlarımızı da beğenmeyi unutmayın.
Yusuf'un kanalının linkini açıklamaya bırakıyorum. Bir de yorumlara bırakacağım arkadaşlar.
Ne yorumu? Öldüm.
Oo, taktiği öldürdüm ben.
Ben öldürdüm onu.
Birebir.
Hayır ben öldürdüm.
Ben de öldürdüm.
Sen öldürmedin. Daha bir kişi öldürmüşüz canım benim.
Ben öldüm. Birinci ölüşüm. İlk ben öldüm sizden önce.
Anam Edgar çok güçlü bir şey ya.
Sizden önce ben öldüm.
Griff'le daha iyi oynanılıyor.
Cake var bizde.
Aa, Edgar'ı öldürdüm. Başka biri öldürmüş.
Ben öldürdüm canım.
Hayır.
Ay. Aa ben suların üstünden geçebiliyorum.
Evet. Daha yeni mi fark ettin?
Kıskanın, çatlayın, kıskanın.
Onu ben önceden biliyordum. O yüzden çok istiyorum zaten. Yoksa hiç izlemem.
Yalnız biz 4 olduk, çok iyi gidiyoruz.
Bizi kim izliyor?
Bilmem.
Yani Eli sen bana kötü mü oynuyor diyorsun?
Çünkü öyle oynuyorsun.
<laughs>
Çünkü öyle oynuyor arkadaşlar.
Oo, etrafında patlamayı kim ya?
Doğru değil mi?
Oo, bir de 3 arkadaşı var. Çok iyiymiş evi.
Oo.
Çok iyiymiş.
Arkadaşlar son 3 kişi öldüreceğiz.
Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar ben ultimi kullanmadan bir şeyler oluyor. Eyvah.
Adın ne?
Evi'nin o gücünü yeni.
Elma mıdır? Nedir adın? Sana bir şey diyeceğim.
Legenci. Hı.
Neden? Evin rahat mı var içinde geziyorsun?
Evet çok rahat var ya. Senin böyle evin var mı?
<laughs> Yok.
İşte o yüzden öyle.
Onu öldürürüm. Ultimi kullanıp. Ya da öldüremem.
Hı, sen öldürmeyeceksin, ben öldüreceğim. Aha ben...
Aha öldür.
Aa kazandık bile canım. Bak sende o emoji var mı?
Var.
Benim yıldız oyuncu gördünüz mü?
Baksana havalara uçuyor.
Gördünüz mü yıldız oyuncu benim? Ne kadar görevim var. İyi ki Eevee ile oynuyorum arkadaşlar.
Ben de görev seçeceğim ya. Görevler.
260'lık. Al Melek. Bak bu karakterle kaybedersen gebertirim seni. No pena signore. No. O an Melek kaybeder ve Elif tarafından öldürülür.
<laughs> Ekber.
Allahu Ekber.
Yusuf
Yusuf sen ne yapıyorsun?
sen Shelly mi aldın be?
Bu. Evet. Ne yapayım, karakterim yok. Görevim vardı, ben de aldım.
Başka görevi olan bir karakter bulamadın mı?
Yok, bulamadım. Poco vardı.
O bir karakter öldü.
Bilmem neler vardı.
Poco daha iyi ya. Gerçekten Shelly'den daha iyi.
Aa!
Poco en azından bize can veriyor.
Aa!
Ama Shelly duvar kırıyor. Duvar kırınca ne oluyor?
Hiçbir şey.
Arkadaşlar Shelly
Özel güç. Ulti.
ay ne oluyor?
<laughs> Öldürdüm. Öldürdüm. Öldüremedim.
Öldüremedim.
Tam öldürüyordum.
Yalnız ben
Kaçtı ya.
Gel lan buraya.
oynadığım zaman kazanıyoruz. Oynamadığım.
Çabuk!
Melek bak.
Dynamike'a savaş.
Shelly nedense yakından vurunca şey oluyor.
Melek'cim ona Mike deniliyor. Tanıştırayım.
Ha, Mike.
Ay, ay. Öldüm.
Hep ölüyoruz arkadaşlar.
Şimdi çünkü iğrenç oynuyorsun.
<laughs>
Yusuf bak Melek'le oynayınca sana bir hastalık geçiyor. Haberin olsun.
Bence de.
Bak bence de diyor.
Bir tane öldürdüm. Ama 10 oldular, maç bitti 400.
Arkadaşlar
Kaybettim.
var ya sizi kaç
Bir eksi yedim ben.
2 eksi yedim. Bu çok büyük bir kötü bir şey.
<laughs> Ne?
İnanmıyorum, 2 eksi yedim.
Dur bakayım, Poco mu vardı?
Bu çok kötü bir şey.
Aynen Poco varmış. Aha, görev.
Arkadaşlar ben size eksi nasıl alınır onu öğretiyorum.
<laughs>
Arkadaşlar nasıl kazanılır değil, nasıl eksi alınır öğretiyor. <laughs> Arkadaşlar siz bizi şu an burada görseniz var ya.
Arkadaşlar böyle Brawl Stars eksi alma kulübü de açabilirim. <laughs> Öyle iyiyim ki eksi aldım.
Bence de. Çok mantıklı. Melek seni alkışlıyorum burada.
Ben de. Ben de.
Aa, Squeak var, görüşürüz. Ben gidiyorum kardeşim.
Ben de.
Squeak var orada.
En sevdiğim.
Dur, aklıma fikir geldi. Şimdi Elif
Poco gider. Poco Squeak'i öldürmeye çalışır ve ölür.
ve ölür.
<laughs> Poco gider. Yine öldürmeye çalışır. Yine öldürmeye çalışır.
Poco sen ne yapıyorsun?
Can doldurdum. Aa, öldürdüm. İlk defa bir karakter öldürdüm.
Oo, çok önemli bir şey.
Oh my god.
Ölüyordum. Can dolduracaktım ya.
Oh my god. Oh my god. Arkadaşlar çok garip bir şey.
Aa, en güçlü şeyi öldürdüm.
Arkadaşlar benim sevmediğim YouTuber'lar var.
Ne mesela?
Tabii ki herkesin var.
Yusuf'un mu?
Söyleyemeyeceğim. Linçlemek istemiyorum kimseyi.
Yusuf'un değildir inşallah.
Yusuf'un arkadaşlar. <laughs> Ne yaptınız siz?
<laughs>
Squeak var. Hayır saymam ben bu eli. <laughs>
Oo.
Ben ay keks yedim.
Squeak var. Saymam ben bu eli. Kardeşim Squeak var. Ben saymam. Ben kaç eksi yedim bu arada?
<laughs>
5 eksi.
5 eksi nedir? Allah'tan Griff'le oynadım ama. Eevee ile oynasaydım bitmiştim. Eevee ile oynayalım kardeşim.
Ya ben senden daha iyiyim.
Melek sana hemen düşük puanlı bir şey verelim. Çok eksi yemem. Şimdi Rico var.
Poco alsın o da.
Aynen. En fazla Rico. Al Rico ile oyna.
Of ya. Hayat ne kadar kötü bana ya.
<laughs>
Harbiden ya. Ne kadar kötü.
Bence bu video yok.
Oo Leon var size. Ama arkadaşlar yani kim olursa olsun her.
O Leon ben oldum. Oley.
Yes.
Leon oldum.
Woohoo. Ay.
Arama ya. Arama ya. Neden arıyorsun? İstemiyorum aramanı.
Arkadaşlar Yusuf'un bir arkadaşı arıyor. Şaka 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 annesinin arkadaşı arıyor.
Ne benim arkadaşım? Çok annemin.
<laughs>
Babam arıyor.
Babam mı arıyor?
Evet.
Bulamadı Elif.
Aa, şaka şaka arkadaşlar.
Hani Elif şey diyordun?
Ne diyordum?
Bak.
Noob oynuyorsun işte. İşte bak sana bu kadar az karakter verince, az kötü karakter verince kazanıyor.
<laughs> Harbiden he.
Şey oluyorsun. Ama Eevee'ye gelince hemen kaybeder.
<laughs>
Arkadaşlar Meleğe alışmanız gerekiyor. <laughs> Meleğe alışmanız gerekiyor.
Ne ulti atıyorsun?
Alışmanız.
Şu an hiç ölmedim he.
Alışın. Bravo sana, büyük bir başarı.
Öldüm.
7 olduk.
Alkışlıyorum seni, büyük bir başarı. Hiç alkışlaması bizi.
<gasps> Öldük pardon. Öleceğim çünkü.
Arkadan geliyorsan hemen sıkıyorsun ya.
Şu an bir kere öldüm ben.
Şu Rosa'yı öldüreceğim.
Bana göre 1000 kere öldü.
Rosa'yı ben öldürdüm.
9 hadi.
Ulti atsana.
Aa doğru. <laughs>
Ulti atsaydın çok güzel olurdu.
Ultisini unuttu. Çocuk ultisini unuttu.
Kazandık.
Legend.
Kazandın, bir de yıldız oyuncu olun, geberteceğim
Legend.
<laughs>
Legend. Legendi.
Arkadaşlar ben şimdi çok akıllı.
Legend. Adım Elma mı yapsam?
Efendim.
Hayır biz yapacağız.
Tamam. Dur bakayım.
Hem daha değiştiremiyorsun.
Aa! Karakter çıktı.
Jackie çıktı.
Olacağım. Olacağım. İnanılmaz başarı. Aferin bana.
Hiç beklemiyorduk. Yusuf bu videoyu çekmeseydik şu an gülmeseydik Roblox çekseydik olmayacak.
Roblox çekemez ki bize Roblox.
Allah'tan adımı hileci 777 yapmış.
Bak işte hemen çıktı karakter.
Aa! Ve 2 yazmıştık.
Eski adın neydi senin ya? Ben hatırlamıyorum.
Ben de ip. İp. İp atlarız ya. Gel buraya. Gel buraya. Öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Ya küçük.
<laughs> Kilini çaldım.
Gel gel. Bunu ben öldürürüm. Çok kolay ölür.
Ben öldürdüm. <laughs>
Ah. <laughs> Bu da çok kolay ölür.
Diğerini de ben öldürdüm. Kesinlikle yıldız oyuncu ben olacağım.
Ah. Hayır ben olacağım.
O an yıldız oyuncu Yusuf olur.
<laughs>
Dınının. Şuraya bir üzücü şarkı koyar mısınız arkadaşlar? Eyvah şarjım çok az.
Ben öldürdüm.
Geç. Ben bu oyunu kazanmadan şarj falan takmıyorum kardeşim. Bir dakika.
Aa öldürdüm Jelly'yi öldürdüm. En çok ben öldürdüm.
Ay arkadaşlar hiç öldürmemişler bizi yalnız.
Hadi.
Şuna bakın ya. Ne kadar.
Allah'tan bu olmuşum. Hiç öldüremediler beni.
Melekli sıra. Alkışlıyorum Yusuf. Melek.
Rico çok iyi oynuyor. Yalnız Rico çok iyi oynuyor.
Arkadaşlar şu çocuğu görseniz var ya, bu çocuk o kadar tatlı ki.
<laughs>
He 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 he
Tatlılıktan yanakları domates.
Arkadaşlar Yusuf oynarken Yusuf'un Brawl Stars oynayışına bakmamız gerekiyor.
he.
Çok tatlı oynuyor.
Ben tatlı değil miyim?
Bu
Tek
Sen
yerim senin o
gözlüyüm.
tatlı değilsin.
Tek gözlüyüm ben.
kolunu. Yerim senin o kolunu.
Ben tek gözlüyüm.
Aa öldürdüm Nita'yı.
Ben öldüm.
Yerim senin kolunu.
Bunu ben öldüreceğim. Bunu ben öldürdüm. Aa öldürdüm. Hileci 777 öldürdü. Bunu da ben öldürürüm be. El Primo'yu da ben öldürürüm be. El Primo'yu.
Sonra seni öldürüyormuş.
Aa öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Yalnız hiçbiriniz ölmemişsiniz. Şu an ölürseniz o kadar ayıp eder.
En çok ben öldürdüm şu an. Gel lan. Aha öldürdüm.
Son bir kişi hadi. Bir kişi daha avlayalım. Son. Bir kişi daha avlayalım hadi.
Yusuf canın o kadar az. Niye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Aa, ben de öldüm.
Dönünün.
Hadi ben olayım. Hadi yıldız oyuncu olayım. Çık çık.
Benim. <laughs>
Aa!
Arkadaşlar Yusuf birkaç kişiyi öldürüyordu.
Elim.
Tam hemen ben yaptığım için yıldız oyuncu da ben oldum ve
İyi misin?
Aa! Ya neden yeşil?
İyi misin?
Boş. Yeşil diyorum. Anlamadım.
arkadaşlar ben bir hile yaptım.
Ne yaptın yine?
Yusuf tam öldürüyordu. Son bir tane vuracaktı ki öldürecekti.
Arkadaşlar şuradaki ismi görüyor musunuz şunu?
Ben öldürdüm. O yüzden yıldız oyuncu ben oldum hep.
Arkadaşlar Yusuf'un eski ismi kalmış burada. Bakın ip.
İyi.
İyi.
İbi. İbi.
Arkadaşlar hemen takım kodunu gösteriyorum size.
İbi.
Benden buradan arkadaş olabilirsiniz tabii ki.
Çık oradan, çık çık çık.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyoruz. Tamam.
Evet arkadaşlar, Yusuf'un abisi geldi.
Allah'ım. Ne benim abim, sizin abiniz.
Video çekme gözlüklerinizi takın.
Ya ben takmayacağım. El Primo'yu ben öldüreceğim.
Siyah ben. O an Elif öldürür.
Gıcıksınız.
Ay ben öldürmemişim. Aa!
Oğlum beni Bebek. Daha öldürmeyi bilmiyor.
Ay sen.
Aa, El Primo'yu ilk defa öldürdüm.
Elif'e.
Gerçekten El Primo'yu ilk defa öldürdüm.
Arkadaşlar.
Alkış.
Hayatımda ilk defa mı öldürdün?
Aynen.
Elif Yusuf'a bir baksana.
Pardon Azalak.
Elif.
Aa, öldürdüm. İlk defa Poco'yu öldürdüm.
Ne oluyor ya?
Aa, ikiniz de öleceksiniz.
Ya Melek gözümdekileri alır mısın?
İkiniz de öleceksiniz.
Ya Yusuf'a bir bakar mısın?
Aa, öldürdüm.
Yusuf bir Elif'e bakar mısın? Ne yaptım Elif'e?
Öldürdüm.
Ya bir dur ya.
Hepsini ben öldürdüm. Hepsini ben öldürdüm.
Ya senin yüzünden kaybediyorum.
Onu da ben öldüreceğim. Onu da ben öldüreceğim.
Arkadaşlar Elif'ten daha iyi oynayan Yusuf.
Aa, kazandım. Kazandım. Kazandım da ben öldürdüm de ben öldürdüm de ben öldürdüm.
Çığlık atmak mı?
Oho, yıldız oyuncu, yıldız oyuncu, yıldız oyuncu, yıldız oyuncu, yıldız oyuncu.
Arkadaşlar bilseydim Yusuf'u daha önce yıldız oyuncu yapardım.
Sarıya.
Kardeşim bu ne ya?
Az önce ben yapmadım Yusuf'u yıldız oyuncu.
Al Melek'cim. Cım.
Az önce Yusuf ben yıldız oyuncu bilerek yapmadım.
O yerim seni.
İlk ben
Bırak beni.
Yusuf yıldız oyuncu yapayım mı seni?
Arkadaşlar.
Yap.
Hayır.
Yap.
<laughs>
Zaten ikinci yıldız oluşumda hiç puan kazanamıyorum. Beni yapma. Ama öldüre öldüre ben olacağım.
Yusuf çok tatlısın. Yusuf sende bu var mı?
En çok ben öldüreceğim.
Yusuf sende bu var mı?
Var bak. Bir de bu var bak.
Bu var mı? Bunu dene.
O da var.
Ya.
Ama söyleyemem. Gösteremem.
Çünkü yok.
Var.
Yalnız video 17 dakikalık oldu arkadaşlar. Bu video bu son eliniz.
Bu son elimiz.
Kralınız geldi. Kral benim arkadaşlar.
Hadi.
Arkadaşlar oyunu sen seç kralı
Hadi.
Öldürdüm.
abone olun lütfen.
Lütfen.
Emek vardır yani.
Emek var. Bayağı emek var bu oyunda.
Yine ben yıldız oyuncu olacağım ha yalnız.
O ara Yusuf ölür. Dönarım.
Şu an ben bir kere öldüm.
Evet.
Aha.
Yeah.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Dur.
Bay bay
Ne oldu?
Dur.
arkadaşlar.
Sonuncu.
Öldün mü?
Hayır. Sonuncu yeri de burada bitirelim.
Dur.
<laughs> Jackie'ye ver.
Dur. Cegi. Cegi midir?
Jackie. Jackie.
Ah!
Hadi bye.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Dur dur. Dur dur. Dur bitmedi, dur bitmedi, dur bitmedi.
Yusuf.
Yükselttireyim bak.
Yusuf.
Hepinize merhaba. Ne merhabası?
Yusuf.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Hadi.
Video bit.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Kralsınız.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kral kralsın.
Size şöyle bir ışıkla bir bitirmek istedim şöyle. Bay bay.
Bay bay.